İyi eşyaları Creeper sandığına, kötü eşyaları ise Enderman sandığına koydum. Ve tahmin için tam 128 elmas isteyeceğim. Zaten doğru tahmin etmelerini beklemiyorum.
Sen kazıkçısın oğlum, geri ver paramı, geri ver.
Ne oluyor be? Allah Allah.
Geri versene oğlum, geri ver.
Ne oluyor be? Öf Enes, yine kiminle kavga ediyorsun ya? Of of. Enes.
Fakir oğlum, bir daha bununla beni yan yana getirme. Beni kazıkladı oğlum. Bir sürü çöp eşya verdi bana.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Fakir ya, bana sandık seç dedi. 128 elmas verdim. Seçtim, çöp eşya çıktı. Diğerinde iyi eşya varmış. Bak tutmuyor da bana.
Efendim, efendim, denemek istiyorsanız 128 elmas. Sizlere garanti veriyorum ya. Süper eşyalar çıkacak.
Süper eşyalar mı? Oo, örümcek ailesi oynasam mı ki? Ne kadar dedi?
128 elmas kardeşim, oynama valla kazıklanırsın.
Yok oğlum ya, örümcek ailesi oynayayım ya. Dur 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 dur. Ben de ama gerçi şu son gün. Arkadaşlar şu an video like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Nerede hiç araba tamir etmiyorum arkadaşlar. Valla. Allah. Son 64 elmasım kalsın, tamam. Onu da şöyle şuraya koyalım da tamam. Şimdi gidelim. Bir oynayalım bakalım, şansımızı deneyelim. Tahmin oyunumuzu oynayalım. Örümcek ailesi, sizce hangi sandığı açmalıyım? Bu arada buyurun. Şöyle vereyim size.
Efendim, bul parayı al karayı. Hadi bakalım, al karayı bul parayı. Seç bakalım sandığını.
Örümcek ailesi, sizce hangi sandığı açmalıyım? Siz hangisini açardınız benim yerimde olsaydınız? Bu Creeper'lı sandığı mı yoksa buradaki Enderman'lı sandığı mı? Birinci sandığı mı açayım yoksa ikinci sandığı mı? Birinci sandığı aç diyenler beğen tuşuna basıp yorumlara 1 yazsın. İkinci sandığı açmamı isteyenler yorumlara 2 yazsın. Örümcek ailesinin yorumlarına kalp atmayı unutma, tamam mı Enes? Bu arada yorumları da kontrol et. Enes merak etme. Ne diyor örümcek ailesi? 2 açayım mı oğlum? Baksana Enderman'ler ne kadar güzel bakıyor. 2 açayım.
Fakir 2 aç, aynen 2 diyorlar.
Tamam o zaman.
Dur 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 dur. 2 değil. Dur dur. 2 değil lan, 1 yazıyorlar. 1 1 de. Arada birisi bir tane kerata 2 yazmış, onu gördüm, 2 diyecektim de 1 yazmışlar kardeşim. Ve beğeni sayısına da basıyorum ve beğeni tuşuna da basmışlar.
Ha, tamam o zaman arkadaşlar bunu açıyorum. Hadi açıyorum. Açtım. <gasps>
Kardeşim buldun mu doğruyu?
Evet buldum. Oha. Zümrütler, elmaslar, safirler, ametistler ve değişik. Ona burada iki tane de. Enes, şu kılıcımı görüyor musun? Oha, bana koşma hızı da verdi. Hop, gel lan buraya. Okey. Aa, ben bu kılıcı biliyorum. Hop, böyle kesebiliyorduk bunu da. Çok iyi.
Allah Allah, bu ne? Oh, bu ne be? Ah, sen nesin?
Kardeşim bu kim?
Ne bileyim oğlum. Ana.
Merhaba, ben Gökkuşağı.
Aha, nasıl ya? Ne? Gökkuşağı mı? Aa.
Kardeşimi de serbest bırakır mısınız?
Kardeşin mi? <gasps> Aa, bu ne be?
Merhaba, ben de Athena.
Aa, çok garipsiniz. Oha, çok iyi.
Fakir bunlar ne garip gözüküyor. Ellerindeki asaları görüyor musun?
Evet.
Bizi serbest bıraktığın için seni ödüllendireceğim.
Seni güçlü birisi yapacağız.
Hem de çok güçlü.
Mutlu bir aileye sahip olacaksın.
Hem de müthiş. Hazırsan kardeşim.
Hazırım kardeşim. Peki sen hazır mısın?
Aa, arkadaşlar ne yapayım, kabul edeyim mi?
Fakir kabul et tabii ki de oğlum. Allah Allah.
Enes peki sen?
Kardeşim süper olduktan sonra buraya geri gelirsin, beni de götürürsün.
Öyle mi?
Tabii kardeşim, tabii tabii tabii. Kabul et.
Örümcek ailesi kabul edeyim mi? Ne diyorsunuz? <gasps> Allah, şunlara bakın. İyi peki. Peki kabul ediyorum o zaman.
Hazırsan 3, 2, 1 kardeşim.
Kardeşim.
Hadi.
İyi işte. Hadi artık gökyüzüne.
Neredeyim? Aha, bu ne be?
Hadi aşkım, yemek hazır.
Ne be ya, daha yeni uyandı. Aha, bu ne be? Aa, araba var. Ana, sanırım Süpermen bir ailem oldu. Bir dakika, süper bir aileye yolluyoruz derken Süpermen ailesine yol. <gasps> Ana.
Günaydın babacığım.
Günaydın oğlum, günaydın. Aa, ne kadar güzel bir karım var.
Her gün bunu diyorsun. Çok teşekkür ederim aşkım.
Evet evet. Ben çok acıktım, kurt gibi acıktım.
Hemen hazırlıyorum. Bu arada köyümüze yine bir saldırı düzenleniyor. Rica etsem onlarla ilgilenir misin? Köyümüzü mahvediyorlar yine.
Tamam olur. Hemen gidelim. Aha, Hamza. Aa, bizim sanırım çiftçimiz. Neyse. Şimdi biz uçalım. Aha, bunlar ne? Hop, yak bakalım şu aslanları. Hop, yan bakalım sen de. Hop, bunu da yaktık. Şunu da yakalım. Hop, uçalım. Öl bakalım sen de. Hop, şöyle. İşte bu. Gel bakalım seni de bir öldüreyim. Hop. Ne diyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Aslan mısın? Nesin be? Aşağıda da duruyorlar. Hop, şöyle inelim aşağıya. Sanırım köyde kimse kalmadı. Abi siz öl bakalım sen de.
Hop tamamdır. Köyün şövalyesine saldırıyorlar. Ölsen de hop bunu da öldürdük ve sanırım kalmadı arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim. Bu arada kolay gelsin. Şimdi ailemin yanına doğru girelim. Arkadaşlar Süpermeniz. Hop inelim. Artık kahvaltımızı yapabiliriz değil mi?
Evet aşkım, hemen geliyor kahvaltı.
Fakir dışarıya çık.
Of ne oluyor yine ya? Ne oluyor?
Ah ah, bu Joker'in ailesi ve Joker ailesinden bıktık ya. Sürekli bizimle yarışma yapmak istiyorlar.
Aa, yarışma mı?
Evet, sürekli bizi yenebileceklerini söylüyorlar ama sürekli yeniliyorlar.
Ha, hadi gidelim o zaman. Hep beraber bir aile yarışması yapalım. Ve gücümüzü onlara gösterelim. Gelin buraya. Hadi o zaman şunları bir yenelim. Bir dakika. Hazır bir özelliğim daha vardı değil mi? Benim X-ray gözlerim var. Oha, orada Joker ve ailesine şu an. Evde yokuz mu gibi davranalım mı?
Yok aşkım, ayıp olur. Yine yeneriz, yine yenilirler. Hiçbir şekilde akıllanmayacaklar. Biz onları yenmekten bıkmayacağız.
Evet aşkım, doğru diyorsun. Şimdi gördüğünüz gibi hemen açalım. Evet.
Bak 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 bak. Şimdi sizi bu sefer yeneceğim. Sizi düelloya davet ediyorum. Kabul ediyor musunuz?
Tabii ki de kabul ediyoruz. Süpermen ve ailesi hangi düelloyu reddetmiş ki? Sizden 2 dakika istiyorum, hemen geliyoruz. Şöyle hızlıca gidelim. Hadi arkadaşlar, hadi ailem, toplanın giriyoruz.
Hileli robotu yaptınız değil mi? Sadece bizim silahımız öldürebilecek onu. Onun içine Süpermenleri zayıflatan kriptonitleri koydunuz değil mi?
Evet babacığım, hepsini koyduk. Şimdi onlar gelecek ama bizim robotumuza saldıramayacaklar. Biz ise onları yok edeceğiz.
Aferin oğlum sana.
Evet, Joker ailesi yenilmeye hazır olun. Çünkü sizi çok kolay yeneceğiz.
<laughs> Siz öyle sanın. Arkamızdaki robotu öldürebilen aile kazanır, anladınız mı?
Anladık. Şimdi o zaman ilk siz mi başlarsınız yoksa biz mi başlayalım?
Siz başlayın. Çünkü başarısızlığınızı görmek istiyoruz ailecek.
Evet, sen gülme oradan. Sizi yendiğimizi görünce hala gülebilecek misin bakalım?
İyi o zaman hadi bakalım. Ailem şuradaki arı robotunu çok kolay yenebileceğimizi düşünüyorum. Elindeki bıçaklar bize işlemez. Lazerleri hiç işlemez. Biz bunu tek öldürürüz ya.
Bu yarışmayı kaybeden evini verir.
Tamamdır, anlaştık. Hadi hadi bakalım ailem, canım ailem, buradaki şu pis, neydi bunun adı, değişik arı canavarına vururuz. Hadi, hadi bakalım ailem, vurun, ezin onu. Bütün göz ışınlarınızı, lazer ışınlarınızı kullanın. Hadi. Allah Allah, olmuyor buna ya bir şey.
Canım buna hiçbir şey olmuyor. Ama ben birazcık güçsüz gibi hissediyorum.
Babacığım ben de.
Allah Allah, ne oluyor ya? Hadi.
Aa, kafasına dur. Kafasına hadi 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 hadi. Allah Allah, niye çalışmıyor ya? Allah, dur bir yaklaş. Bu ne? Bu ne? Allah. Of, çok kötü hissediyorum. Çocuklar ne oluyor? Bu ne?
Ne oldu? Süpermenler işe yaramaz güçleriniz bir işe yaramadı değil mi?
Of, çok kötü hissediyorum.
Aşkım karnım çok kötü, çok kötü hissediyorum.
Ben de. Peki hadi bakalım, siz de yaklaşınca, siz de hasta olunca görürsünüz.
Hadi bakalım ailem siz durun çünkü ben Süpermen gibi ailemi işin içine karıştırmam. Ben erkek gibi tek başıma yeneceğim onu. Şimdi görürsünüz siz. Bekleyin aşkım. Bekle çocuğum. Şimdi çekil sen de buradan be. Allah Allah. Şimdi. Evet, şimdi ayarladığımız gibi. Hadi bakalım saldır bana saldır. Aha geliyor üstüme doğru. Gel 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 bakalım gel bakalım. Şöyle yan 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 işte bu. Gördüğünüz gibi yok ettik. Artık evimizin önünden çekilin.
Ne? Nasıl yok ettin?
İşte yok ederiz.
Aşkım şimdi size çok güzel bir yemek yapacağım. Salyangozlu yumurta çok seversiniz.
Çok severim. Süpermenler hadi. Hadi gidin dışarıda kalın artık bizim evimiz yoktu.
Ne? Nasıl yani?
Bizim evimiz yok, biz dışarıda kalırız. Artık kalmıyoruz ama sizin sayenizde.
Of peki geçin hadi.